Allah'ım okuldan geleli kaç saat oldu? Başlasın kovalamaca. Çocuğum nere kaçıyorsun nere? Yine kucağıma düşeceksin. Sen yapmayacaksın da cami hocası mı yapacak? Ay beni kandırıp yine uçmuş. O ödevden kaçışın yok çocuğum, otur bakayım. Okuldan gelince başlasam bitmişti. Nereye bitti daha, nereye? Kaç sayfa var? Allah'ım biz de bunlarla beraber okul okuyoruz. Pişt, bırak suyla oynamayı. Anlamak için ben de birkaç kere okuyorum. Say bakayım bir say. Maskara ettin beni. Gel bakayım sen buraya, gel gel. Kaçış yok, gel bakayım gel. Dönüp dolaşacağın yer ödevin başı. Otur bakayım şöyle. Kaç saat geçti, uykum geldi. Bir de sabah erken kalkacağız ya. İstediğin kadar zırla, o ödev bitecek. Ve anlamadan dalar giderim. Eyvah, yine uçmuş.